Günü ilan edildi. Türkiye'nin girişimleriyle. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Çevreyi de yaşat ki devlet yaşasın. Çevre tek karadan ibaret değil. Deniziyle, havasıyla, bütün yaşam üniteleriyle bir bütün. Binaları yaparız, belli bir ömrü olur ama insana, gençlerimize, evlatlarımıza yapacağımız yatırım nesilden nesile devam eden bir yatırım olur. O yüzden insanı yaşatacağız ki devlet yaşayacak. Son 20 yılda da Cumhurbaşkanımızın riyasetinde bu kuralı şiar edinerek insanlığa hizmet ettik. Tabii sıfır atıklarımıza geri dönüşümlerimiz, işte tekrar onların doğaya kazandırılması, bilinçlendirme noktasında çok yol kat edildi. Bütün çevre bakanlarımız da bu konuda destek verdiler. Ben bakanlarımıza da teşekkür ediyorum. Emeği geçen genel müdürlerimize de, Çevre Genel Müdürlüğümüz var ayrı. Biliyorsunuz iklim değişikliğini Çevre Bakanlığı'na ekledik. Yeni dönemde işte bu iklim değişikliği noktası çok önem arz ediyor. İşte afatlar, yaşadığımız depremler çok önem arz ediyor. Bu sebeple bu konular yeni dönemde en çok konuşulan konular. Dünya da konuşuyor. Bir günde 4 mevsimi yaşıyoruz. Hiçbir şey normal değil. Bu kış kar gördük mü? Görmedik. Bunun doğaya vermiş olduğu, hayvanlara, işte bitkilere vermiş olduğu tahribatı düşünelim. Denize attığımız poşeti, plastik kabın imha olma süreci yıllar, yüzyılları buluyor. Bu sebeple herkes aynı anaokulunda çocukluk eğitimiyle birlikte çevre eğitimine daha da fazla önem vererek bilinçlendirilmiş gençliğimizde ülkemizi Atatürk'ün de dediği gibi gelişmiş muasır medeniyet seviyesinde Türkiye'yi ve Türk dünyasını bir numara yapana kadar mücadele edeceğiz. Biz bu nesle güveniyoruz. Allah'ın izniyle bu bayrak yarışı bugün biz, yarın gençlerimiz, geleceğimiz olacak ve her alanda nasıl Birleşmiş Milletler'de 30 Mart'ı sıfır atık günü ilan edip dünyaya ses getirdiysek, diğer alanlarda da bunları gerçekleştireceğiz.
Ben bu güzel organizasyon için çok teşekkür ediyorum paydaşlarımıza. Bu güzel katkı sunan Sıfır Atık projesine işletmelerimiz de bu konuda çok değerli, çok katkı sunuyorlar. Ve yeni yapılan projeler hep yeşil proje, yenilenebilir enerji. Bu noktada da katkılarından dolayı bu işletmelerimize, ticari şirketlerimize teşekkür ediyorum. Bu programlarımızı da daha çok sayısını artırarak emeği geçen arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Salonları da hınca hınç doldurarak en güzel şekilde sıfır atığı daha çok anlatmamız gerekiyor. Sağ olun, var olun.
Şimdilik lütfen ayrılmayınız efendim. İlk.